Bakara suresinde münafıklar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Sadakalarınızı başa kakmak, gönül kırmakla boşa gidermeyin. O adam gibi ki insanlara gösteriş için malını dağıtır da ne Allah'a inanır ne ahiret gününe. Artık onun hali bir kayanın haline benzer ki, üzerinde biraz toprak varmış derken şiddetli bir sağanak inmiş de onu yalçın bir kaya halinde bırakıvermiş. Öyle kimseler kazandıklarından hiçbir şey elde edemezler. Allah kafirler topluluğunu doğru yola iletmez. İnsanlardan kimi de vardır ki dünya hayatı hakkındaki sözleri senin hoşuna gider ve o kalbindekilere Allah'ı şahit tutar. Halbuki o İslam düşmanlarının en yamanıdır. İş başına geçti mi yeryüzünde bozgunculuk çıkarmak, elini ve ekini ve nesli helak etmek için koşar. Allah ise bozgunculuğu sevmez. Ona Allah'tan kork dendiği zaman da kendisini onuru, gururu günah işlemeye sevk eder. Cehennem de onun hakkından gelir. O ne kötü bir yataktır. Sadakallahu lazim.